Herkese merhaba. Başlıktan da anladığınız gibi bir tag videosu. İlk yapan kişi Bilgen'di. Bilgenciğim beni de taglemiş. Tabii ki yapmazsam olmazdı. Öpüyorum kendisini buradan. Ve hemen sorulara başlıyorum. Birinci soru, favori drugstore markan ne diye sormuş. Sormuşlar ya da. Favori drugstore markam Revlon ve Physicians Formula. İkisini seviyorum. Revlon'un özellikle rujlarını ve göz farlarını. Physicians Formula'nın da genel yüz ürünlerini, hani pudra, allık vesaire o tür şeylerini çok seviyorum. Favori drugstore yüz, yanak ve dudak ürünü sırayla göstereyim. Yüzüm için çok fazla fondöten falan kullanan birisi değilim. Genelde pudra kullanıyorum. Pudrada mineral pudraları seviyorum. O yüzden bunu kullanıyorum. Physicians Formula'nın. Bir tane de Revlon'un yine mineral bir pudrası var. İkisini kullanıyorum. Seviyorum yani. Yanak ürünü olarak yine Physicians Formula'nın şu güzel allıklarını kullanıyorum. İkisine de bayılıyorum gerçekten. Çok doğal bir ürün arıyorsanız ve pigmentli bir şey arıyorsanız bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bu %100 mineral zaten ve gerçekten harika. İçinde talk yok. Dediğim gibi mineral. Paraben falan yok içinde. Bu da öyle. Bu mineral değil ama evet, mineral falan yazmıyor ama çok güzel bir ürün. Onun allıklarını genelde seviyorum. Başka bir allığı daha var hatta elimde. Sonra favori dudak ürünümü söylemedim. Dudak ürünü olarak da Revlon'un mat rujlarını çok seviyorum. Özellikle favorilerim onlar. Sonra soruları kaybediyorum bu arada. Drugstore ürünleri içinde en memnun kalmadığın ürün. Aslında ara ara böyle çok memnun kalmadığım ürünler oluyor, çıkıyor. Ama elimde yoklar şu anda. Çünkü memnun kalmayınca kullanmıyorum. Bir köşeye atıyorum ya da atıyorum yani. Bir şekilde elimden çıkıyor. Şu NYC'nin rujunu aldım. Hiç sevmedim. Hani baştan fena değil falan demiştim ama yok ya. Bir daha almam. <laughs> Sonra L'Oreal'in şu kapatıcısı. Acayip sert bir yapısı var. Bunu da sevmedim. Hiç güzel değil. Geçen gün kullanmaya çalışırken hatta böyle içi tamamen çıktı. Şöyle göstereyim. <laughs> Böyle. Bilmiyorum, ara sıra sivilce falan <laughs> kapatmak için kullanılır belki. O yüzden saklıyorum.
En güzel drugstore indirimi hangisi? Bana göre bir alana bir bedava harika. Ama şimdiye kadar hiç görmedim burada. Burada zaten genel olarak drugstore'larda indirim fazla yapılmıyor ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Çok az indirim oluyor ya. Niye böyle? <laughs> Amerika'dakileri kıskanıyorum o yüzden. Çünkü Amerika'da sürekli duyuyorum bir alana bir bedava. Yani bir sürü dudak ürününde, farda, şunda bunda. Burada en fazla şey yapıyorlar. Bir alana ikincisi %50. Yani çok büyük bir şey olmuyor açıkçası. Çok büyük bir indirim olmuyor. Hiç yoktan iyidir tabii ama yani. Daha iyisi varken. <laughs> Daha sonra en gereksiz pahalı drugstore makyaj ürünü. Makyaj ürünü değil de markalar yani. Genelde L'Oreal'i pahalı buluyorum. Revlon'u pahalı buluyorum. Physicians Formula onlardan da pahalı. Ama diyorum en azından Physicians Formula'nın şey, işte içinde paraben yok, doğal ürünler, mineral ürünler, şu bu, yani cilde zararı olmayan şeyleri var, ürünleri var. O yüzden en azından o fiyata değer yani. Hani en 14 dolardan 15 dolardan aşağı ürünü bulmak zor burada. Kanada'da bahsediyorum. Belki Amerika'da daha ucuzdur, bilmiyorum. Revlon'un yine rujları falan gayet pahalı. Şunlar falan. Hani pahalılar bütün şeyleri. Şu Color Stay'leri, farları çok güzeller ama pahalılar bence. Revlon'un yine bir sürü şeyi, ürünü bence gereksiz pahalı yani. Sonra drugstore markalardaki en iyi dupe ürünler. Yani ben de elimde çok fazla yok ama gösterebileceğim şunlar var. Geçen gün de göstermiştim ruj videomda. Şu Viva Glam 1 mat ruj kırmızı. Bu da Revlon'un mat ruju 007 in the Red. Bence bu yani birbirine çok benziyor. Bu ruj yani Viva Glam'e çok benziyor. Sürüldüğü zaman da çok benziyor. Dudaktaki duruş yapısı falan da çok benziyor. Eğer arasam bir sürü yani dupe bulabilirim aslında MAC rujlara. Revlon'dan özellikle. Revlon'un mat ruj serisi çok geniş değil. Hani 8 renk falan var sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama normal serisi çok geniş. Yani çok fazla renk seçeneği var ve eminim ki bir sürü renk de MAC'in ruj renkleriyle aynıdır. Hani kalite olarak da güzel Revlon.
Başka gereksiz abartılan drugstore ürünü hangisi? Aklıma çok fazla bir şey gelmedi ama gereksiz abartıldığını düşündüğüm şu eos lip balmlar var. Hani bir özelliği yok bence. Tamam, doğal ürünler. <laughs> Şöyle şekilleri, tipleri falan çok cici, çok şeker. Ama bunlardan kat kat daha güzel dudak ürünleri var yani. Lip balmlar var. Çok müthiş değiller. Ayrıca bu kırmızının kokusunu hiç sevmedim. Kullanıyorum ama sadece bitirmek için kullanacağım sanırım bunu. Ya da böyle şeklini <laughs> sevdiğim için. Dekorasyon amaçlı falan kullanırım. Çok gerçekten abartıldığını düşünüyorum bunların. Sorular bitti. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.